Arkadaşlar merhaba. Bugün 11 Ekim. Saat gece 12. Şimdi en son dün oyuna girmiştim. Ya ilk defa çok uzun süredir böyle günübirlik oyuna girmeye başladım. Yani bir gün arayla. Normalde o kadar sık girmiyordum. En son ne yapıyorduk? En son pazarda eşyalara bakıp üzülüyorduk. İş çekiyorduk yani bayağı pahalı diye. Gördüğünüz üzere üstüm boş, eşyalarımı satmaya başladım. Param 200 M'ye kadar daha arttı. Artık 9 won'a yakın paramız. Birkaç eşya satıldı. Bu arada yorumlarda şey gördüm ve aşırı mutlu oldum. Aldığım zehir kılıcı için tam emin değildim İyi bir şey alıp almadığıma. Böyle bildiğiniz uyurken falan aklıma geliyordu. Lan ben bu silahı almasa mıydım acaba? Yanlış mı yaptım diye. Ama yorumlarda gördüğüm kadarıyla bayağı destek çıkmışsınız bu konuda. İyi bir eşya aldığımı düşünüyorsunuz. Bu benim içimi rahatlattı. Güzel. Yani yorumları görünce bayağı mutlu oldum. Yani destekleyen <laughs> yorumlar kararımı. Hoşuma gitti. Çünkü bayağı para verdim. 19 won verdim buna. Yani siz şey yazınca iyi oldu benim için. Yani iyi hissettirdi. Bu iyi bir silah. Bunu iyi yapmışsın dediğinizde. O zaman bu silahla devam. Çünkü ben bugün şey düşünüyordum. Bu silahı pazara mı koysam? Belki satarız diye. Şimdi artık öyle bir düşünce yok kafamda. Bu arada kaskla ilgili yorumlar var. Yani insanların çoğu kaskı satmamam gerektiği yönünde yorum belirtmiş. Kask iyi demiş. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Kask şimşek vermiyor. Sadece şeytan veriyor. Emin misiniz? Yani onu satmamam mı öneriyorsunuz ama ya şöyle bir şey yapabilirim. Bu arada kask şu anda pazarda. Ama yani yüksek bir fiyata koydum. Çekilmez muhtemelen. Çekilirse de sıkıntı yok yani. İyi bir fiyata gitmiş olacak. <laughs> Şöyle yani ne yapabiliriz? Kaska en son karar vereyim. Pazara yüksek fiyattan öyle koyayım. Belki birileri alır. Ama kask alıp almamaya en son karar verebilirim. O şekilde yaparız. Onu öyle halledebiliriz. Arkadaşlar bu arada bugün balık tutmaya başlamaya karar verdim. Ya normalde şimdi pazar günü balıkçılık etkinliği var. Hayatta balık tutmam ama gördüğünüz üzere bizim eşyalar pazarda ve ciddi bir paraya ihtiyacımız var. Yani balık tutmamız gerekiyor. Bu yüzden buna motiveyim. Ne kadar paraya ihtiyacım olduğunu gördüm aşağı yukarı. <laughs> Uçak lazım, belki simya lazım. Simyadan emin değilim. Lazım olmayabilir. Onun dışında oto alacağız, tecrübe yüzüğü alacağız belki. Yani bayağı masraf var ve daha eşyalardan sadece abonos küpe ve silahımızı aldık. 7 won paramız var yani. Yani yapacak bir şey yok. Para kasmamız lazım. İlk defa balıkçılığa bu kadar motiveyim. Şimdi karbon oltamı yapıp balıkçılığa başlayacağım. Umarım Bir saat falan balıkçılık yapmayı düşünüyorum. Ya muhtemelen bir saat yapamam. 40 dakika falan olur. Yani bayağı bol yabi tutarsam çok iyi olur. Şuradan hatta karbon oltamı da alacağım şu an. Şu an ayın 11'i. Gece 12'yi geçti. Önümüzdeki ay 10'u da kapsayacak şekilde karbon oltamızı almış olacağız. Nasıl yapıyorduk onu? Arındırma, evet. Şuradan sanırım karbon oltası seçip eşyaları koyuyorduk. Hepsini aldı otomatik. Tamam dedim. Ve karbon oltamız geldi. Bu arada kılavuz almıyorum şu an. Kılavuza da para harcayacağız. App çekip. Ama üzerimde şöyle bankada gördüm 3 saatlik varmış. İlk bunu kullanalım bir süre. Çünkü CH1'e giremiyorum. Oyundan atıyor. Şöyle başladığınız üzere balıkçılığa başladım. Bakalım neler elde edeceğiz. Ne kadar balık tutacağız. Sonucuna bakarız. Şimdilik görüşmek üzere. Ben size balıkçılık sonunda neler elde ettiğimizi gösteririm. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şimdi şuradan göstereyim. Yaklaşık 50 dakika balık tuttum. Çünkü 2 saat 13 dakikası kalmış balıkçılık kılavuzunun. Buradan onu anlamış olduk. Çok bir şey elde edemedik. 2 tane yabi yengecimiz var. 3 altın sudak. Onun dışında 3 palamut, 3 kurbağa balığı. Bir tane de kadife balığı. 4 tane deniz kızı anahtarı. Yani para edenler bunlar iyi bir şekilde. Hiç yoktan iyidir, güzel. Yani ama şanslı değiliz. Ya şu altın ton balığı bonusu da gelmedi. Normalde mesela benim saatte 6-7 tane tuttuğum zamanlar da oldu ya bir yengecini. Bu sefer 2 tane oldu. Hiç tutamadım da oluyordu çünkü. Ya da bir tane. Hiç yoktan iyidir, güzel. Yani böyle böyle her gün balık tutmaya çalışacağım. Bu bir disiplin olsun diye başladım bugün. <laughs> Normalde cuma günü hayatta böyle gecenin birinde balık tutmam. Ama baktım para lazım. Şu eşyaları almak için, sürgün için. Yapacak bir şey yok, geldim balık tutmaya. Şimdi bunları yavaştan pazar karakterine aktaracağım. Çünkü yarın pazara koyarız. Ondan sonra oyundan çıkarım. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki günlerde görüşmek üzere. Arkadaşlar tam oyundan çıkıyordum. Şöyle bir şey denk geldim. Siyah çelik zırh artı 5, şimşek 15'li 35 mi? Yani bunu alsak mı? Ben bunu almayı düşünüyorum. Taşlarını kendimiz basarız gibi ya. Şunların fiyatlarına bakacağım. Savuşturma. Mesela bize ne lazım? Savuşturma lazım. Onun yanında hız lazım. Bir tane daha bir şey lazım. O ne mesela? Kurnazlık. Evet. Bu taşları basmak istiyorum. Mesela bunların fiyatı ne? Çok pahalı şeyler değilse Yani taşlarını kendimiz basarız. Efsun da atarız. Çünkü üstümüzde arttırma falan var. Ben o eşyayı yani 2 won'a yaparım. 2 won'a adam akıllı bir zırh yaparız ona. Artı 7'ye basarız en az. Bence iyi yani. Çünkü zaten taşlısını almaya kalksam en az 3 won veriyorum. Efsunlusunu, taşlısını. Ben onu satın alacağım ya. Bence fiyatı güzel bunun. Şimşek 15 artı 5 siyah çelik zırh. Bize hayırlı olsun. Ben bunu satın aldım. Bu arada üstümdeki paranın da arttığını görüyorsunuz. Sebebi şu. Pazar karakterinden bir şeyler satıldı. Dolunayımız falan satıldı. Sebebi o yani. Sadece onu aldım. Şu balıkları ona verirken. Hayırlı olsun. Siyah çelik zırhımızı aldık. Hatta şimdi taşlarını basmayı da deneyelim. Şu kutsamaları da alalım üstümüze. Çünkü taşlar yani başarısız olacaktır illa. Başarısız oldukça kutsama basacağız. Temizlenmiş olacak yuvalar. Şimdi hemen depoya doğru gidiyorum. Bu arada CH2'deyim. Ondan kasmıyor. <laughs> Yani CH2'de ne güzel pazarları gezebiliyoruz böyle. Çok güzel. Şimdi şu taş fiyatlarına bakıp bakayım. Nerede uygunsa oradan alalım. CH1'de daha uygun olabilir. Emin değilim. Mesela burada ne var? Kurnazlık taşı. Artı 4. 1 emmiş. İlk yani kurnazlık getirmeye çalışalım ilk. Aynen. Şöyle kurnazlığı 1 M'den aldım. Bu arada gözümüz paramızda olsun. 35 M şeye gitti zırha. Onu da hesap edelim. Ya buradan şeyi hesaplarız yani. Ne kadar masraflı olduğunu <laughs> bu sürecin. Oradan yani çok zarar ettik mi etmedik mi düşünürüz. Çünkü hazır satın almadık. Şimdi umarım bu geçer. Kurnazlığı deniyorum. Bakıyoruz kırıldı. Olmadı. O zaman ben bir CH1'e geçeyim tekrar. Oradan alalım. Çünkü burada kalmamış. Bu arada 3'te 0. 3 tane kurnazlık denedim. Hiçbiri geçmedi. Şimdi bunu mecbur artı basmamız lazım. Artı basma nesnesi umarım çok para yani zarar ettirmez bizi. Bilinmeyen tılsım artı gerekiyor 2 tane. O benim kesin yan karakterde vardır. Ben ona bir bakayım. Oradan alırız. Olmadı pazardan çekeriz. Tabii şu an gece uygun olmayabilir. Yani saat 2'ye doğru. Bu arada şey merak ediyorum. Şimdi 3 tane kırılmış taş parçası var. Ben buna artı basınca bir tanesi mi temizleniyor yoksa üçü de mi? Üçü de temizleniyorsa mükemmel. Bir tanesi temizleniyorsa çok kötü. Bayağı masraflı olabilir o zaman.
Şöyle artı basmayı deneyelim. Derece düştü. Hepsi temizlendi. Müthiş. Şimdi başa sarıyoruz. Ben gene kurnazlık geçirmeye çalışacağım. Gene 3'te 0. Bu geçmiyor arkadaşlar ya. 222 M ile başladık. Şu an 213 var. <laughs> Yani kötü oldu. Buna bir daha artı basmamız gerekecek. Bayağı uğraştırdı beni. Yılan kuyruğu gerekiyormuş. Neyse ki o da depoda var. Bu arada artı basma nesnelerinin çoğu bende var. O yönden güzel. Arkadaşlar sonunda kurnazlık taşını taktık. Ama yani sunucudaki şey kalmadı yani. Pazarda kurnazlık taşı kalmadı. Ben bunu takana kadar bayağı satın aldım. Şimdi 222 M vardı sanırım üstümüzde. 23 falan olabilir. Bir de 35 M de zırha gitmişti. Bayağı bir harcadık şimdiden. Ama zaten böyle bir zırh almak istesem ben en az 3 won harcardım. Efsunlu falan filan. Yani fena değil. Şimdi ben gene buna artı basacağım ve sonraki yani diğer taşlara odaklanacağım. Savuşturma basmayı deneyebiliriz. Hız taşını en sona bırakırız. Bu arada artı 6'ya geçti. <laughs> Bir şeyleri temizleyeyim derken kırılmış taşları artı 6 yapmış olduk. Şimdi bir de savuşturmaya odaklanalım. Bu arada şeyleri de bol aldım. Şu artı basma nesnelerini. Para ondan da biraz çok gidiyor. Sıkıntı yok. Yani sonuçta zırhımızı yapıyoruz. Şimdi savuşturma taşı artı 4 gördüğünüz üzere 3 M'den başlıyor. Yani umarım bu geçer. Arkadaşlar sanırım 5. denemede savuşturma taşını taktık. Geriye hız taşı kaldı. 176 M kaldı. Yani başladığımızda 223 artı 35 desek. Yani 255 M falan. Daha 100 M bile harcamamışız. Anladığım kadarıyla. Güzel, çok iyi gidiyor şu an. Hız taşı ama biraz pahalı sanırım. Bu arada artı 6 oldu silah çelik zırhımız tekrardan. Hem 7 olur hem de taşları basarsam mükemmel olur. Hız taşına şöyle bakıyorum. 4 M'ye var, M'e var. 8 M'e var. Şu 4 M'lik geçerse mükemmel. Bayağı pahalıymış bu. En masraflısı bu. Bu arada zırhı şaka maka 7 yaptık. Şimdi artı 7 olmuşken hazır. Şu hız taşını geçirirsek mükemmel olacak. Hız taşı kırıldı. Olmadı. Bu arada bunun 7 olması hiç iyi olmadı. Çünkü artı basma nesneleri çok pahalı. Keşke geçmeseydi ya. Neyse aklıma şöyle bir şey geldi. Hız taşının acelesi var mı? Bence hız taşının acelesi yok. Biz şimdilik bunu böyle kullanalım. Yani onu sonra hallederiz. Şu an ona uğraşasım gelmedi. Bu arada karakterin görünümü de böyle oldu artık. Üstümüzde ne var? Siyah çelik zırh. Elimizde de zehir kılıcı artı 9.
Yani ben bu görünümü beğenmedim yalnız ya. Önceki daha iyiydi. Ölümcül plakası takıyorduk sanırım. Bandana ile güzel olmadı. Şu bandanayı çıkarsak belki yakışabilir. Nerede o mesela? Kostüm. Aynen şu bandanayı çıkardım. Şimdi daha iyi. Aynen bandanasız daha iyi oluyor bu. Ben böyle <laughs> fena değil. Ata binince de böyle gözüküyor. Şimdi yani bugün yapsam mı yapmasam mı emin olamadım. Şu hız taşına. Şimdi hız taşını hallederiz. Öncesinde buna bir efsun atalım. Arttırma kağıdımız var. Umarım bunu 4 efsun yaparız. Şöyle HP falan güzel bir şey gelirse mükemmel olur. İlkini attım. HP geldi. 500 güzel. Keşke 2000 gelseydi. İkinci olmadı. Aa olmuş. Çift tel %4. Rüzgar %4. Çok iyi efsunlar gelmedi. Beşinciyi atmak için sanırım bir tane şey vardı bizim bankada. Küre. Onunla beşinciyi deneyelim. Bu arada bu zırhı aldık şimdi 35'e. Bu haliyle ben bunu 1 won'a satarım. <laughs> En azından çünkü taşları falan var. Ya en az 1 won bu arada. Zaten biz de o kadar masraf ettik buna. 2'ye koysam bile gider bence o. Hız taşı falan bassam zaten 3-4 won yani. Şöyle kutsama küremizi de aldık. Bastım. Bir şey gelmedi. Keşke gelseydi ya. 5. efsun olsa buna güzel olurdu. Neyse kutsama küresi artık bir etkinlik falan olursa, kutsama küresi etkinliği varsa ya da bir yerlerde düşer ya o bize. Bir yerlerden çıkar. Gene biz buna 5. atmaya çalışırız. Yani zırhımız tamam gibi. Tek eksiği hız taşı basmamız işte. Yani o da olmasa bile olur yani. Zırh tamam. İleride onu düşünürüm ya. O şu an lüks oldu benim için. Hız taşı. Bir won bile harcamadık buna. Bunu bu hale getirmeye. İyi oldu. Bayağı masrafsız bir şekilde zırh halletmiş olduk. Şimdi kalkan bakarım herhalde. Aynen. Kalkan bu arada kalkandaki problemi şu. O konuda bir yorum alamadım. 61. seviye kalkan mı yoksa daha düşük seviye kalkan mı? Daha düşük seviye bir kalkan alırsam 20 şeytan getirme şansım var. 20 şeytan ve sersem getirme şansım var. Ama 61 alırsam getiremeyebilirim. Çok pahalı çünkü. Ben gene de bakacağım pazara, belki daha uygun bulurum. Bu arada bu zırhı da CH2'den buldum. Ben normalde CH2'de pazara bakmıyordum. CH2 bu sefer bana bayağı faydalı oldu. Bundan sonra oraya bakmaya dikkat edeceğim. Yalnız bugün zırhı yapabileceğim aklımın ucundan geçmezdi. Hele bu kadar ucuza bunu yapabileceğim gene aklımın ucundan geçmezdi. Ben bunu mesela bu haliyle pazarda görsem 1 won'a falan alırdım yani. Ve biz bunu sadece 35'e mi aldık? Ve yaptığımız masraf 1 won bile değil yani buna üstüne. Hatta 2-3 won'a bile almayı düşünürdüm ben bunu.
Gayet iyi oldu şu an ya. Artı 7 olması da güzel. Hız taşı basacağım diye uğraşsam belki seviyesini düşürebilirim. Öyle bir risk var. Ben bunu böyle bırakabilirim. Yani hız taşı, onu biraz bir düşünmem lazım. Çok büyük etki yapar mı bana sürgünde? Çok gerçekten önemli mi? Mesela sersemli ve 20 şeytanlı 61. 61 level art 9 kalkan buldum. 14 won. Yani size fikir vermesi açısından bunları gösteriyorum. Bunun piyasası 14 won. 3-4 won'a sersemli ve 10 şeytanlı alabiliyorum. O da bilginizde olsun. Mesela 4 won'a var burada. Sersemli ve 10 şeytanlı. Daha düşük seviye kalkanlara da bakacağım. Belki yani fikir vermesi açısından. Onların 20 şeytanlarını falan görürüz belki. Mesela şeytan 20 ve sersemli kalkan. Beşgen kalkan artı 9. Bunu 8 won'u alabiliyorum. Gördüğünüz üzere. Yani öyle bir şey de yapabiliriz. İlla ki 61 takmamız gerekiyor mu? Bunu bir düşünmek gerekiyor. Ona göre karar veririz. Neyse, bu beklemede dursun kalkan meselesi. Kask meselesi de bekleyecek. Yani elimizdeki kaskı takmalı mıyız yoksa bir tane kask almalı mıyım? Onu düşüneceğiz. Elimizdeki kaskın 10 şeytanı var ama şimşeği yok. Onu belirtmek gerekiyor. Neye odaklanabilirim? Zaten ayakkabıyla kolye ne alacağımız belli. Onu da en sona bırakacağım. Bilezik. Bilezik bakayım ben en iyisi. Cennet 9'u almayı hiç düşünmüyorum. İnanılmaz pahalı. Yani zaten benim aradığım efsun bile yok bunlarda ama fiyatları görüyorsunuz. Şeytan 20'lisi 13 won. Şimşeği falan yok ha. Yani şöyle baksam böyle şimşekli şeytanlı fikir olsun diye bulamıyorum. Ya bunun yerine gümüş bilezik düşünüyorum. Yani gerçi bu kritik ve saldırı hızı veriyor. Bu çok daha iyi. Farkındayım ama yani bu fiyatlar da çok yüksek. Mesela 15 şimşek 20 şeytan tam oran 60 won. Bayağı pahalı. Bu arada şu zırhı ucuza kapatmam umutlarımı yeşertti. Yani ben bunu 4-5 en az bir 3-4 wonumuz gider gibi diye düşünüyordum ama biz buna hız taşı bile bassak yani 2 won'a falan kapatmış olacağız bunu. Çok iyi oldu. Ve bir parçayı daha tamamlamış olduk. Yani biraz inancım <laughs> şu an var. Karakteri hazır edebileceğimize dair. Fikir vermesi açısından şeyi göstereyim. Mesela artı 9 gümüş bilezik, şimşek 15, şeytan 20, 11 won civarı. Yani bu alınabilir gerçekten. Bak buna veririm para ama şeye, cennete veremem ya. Cennet inanılmaz pahalı. O ne öyle. Mesela şeyi karşılaştırmak istersek ne kaybediyorum ben? Saldırı hızı bunun daha yüksek. Kritik vuruş da daha yüksek. Kesin bunlar etkilidir. Ama yani İnanılmaz pahalı ya. Şöyle artı 7'sini artı 6'sını falan denk getirsem çok güzel olacak ama 9'unu alamam yani. Eminim ben ona. Hatta bir daha bakmaya çalışayım pazara. Acaba 20 şeytanlısı kaç para? Mesela 15 wonlara bakıyorum. Şimşek 15, şeytan 10 bile 15 won'a koymuşlar. Bunun artık tam oranlısını 60 won'a görmüştük yani az önce. O belki abartı bir fiyat olabilir diye şimdi gene bakmaya çalışıyorum. O fiyat pahalıymış bayağı. 30 won'a buldum. Şeytan 20, şimşek 15. Ama ben buna 30 won hayatta vermem. İnanılmaz pahalı yani. 30 won bir ayda falan kasarım ben muhtemelen. Zaten onu verebilecek kapasitem yok. Ben artı 7 artı 6 falan bakacağım. Hiç bulamazsam yani mantıklı mı değil mi bir düşünmem lazım. Şey alırım. Gümüş bilezik alabilirim bunun yerine. Arkadaşlar bu arada bu sefer gerçekten kapatıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Gece gece bir macera yarattık kendimize. İyi oldu. Yani hiç böyle bir şey olabileceğini ummuyordum. İleride bunu hız taşında halledebiliriz belki. Ama şu 5. Efsun'u getirsek çok daha iyi olur. Böyle bir fırsatım olursa. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar merhaba. Bugün 13 Ekim saat 19.45. 15 dakika sonra balıkçılık etkinliği başlayacak. Zaten en son kayıt aldığımda da balıkçılık yapıyorduk. Yaklaşık 2 gün önce. Dün bir şey yapamadım. Girdim oyuna, sadece BK falan okudum. Ruh taşı okumuyorum. Şey çok düşmesin diye sıralamam. Bu arada G2 oldu. Güçlü beden. Çok iyi. <laughs> Bu ne güzel böyle ilerliyor. Şimdi balıkçılığa başlayacağım. Yaklaşık 14 dakika sonra balıkçılık etkinliği başlayacak. Oltam falan her şey hazır. Burada böyle başlayacağım. Umarım şey gelir, altın ton balığı bonusu. Ve sonrasında da yani bayağı böyle tutarız. Genelde şu ana kadar 4-5 tane balıkçılık etkinliğine katıldım. Yani hiçbirinde bir tanesine denk geldi sadece altın ton balığı bonusu. Başka denk geldiği olmadı. Umarım bu sefer şanslı oluruz. CH4'e geçtim hem lag olmasın diye. Hem de balıkçılık yaparken birileri kesiyor, sıkıntı oluyor. Şimdi pazar karakterimizi de yanımıza getirelim. O şekilde balıkçılığa başlarız yavaştan. Pazar karakterimi de getirdim yanıma. Sandıkları ona vermek için üstümde yer kalmazsa diye. Bu arada app kuponu çektim. Çünkü balıkçılık kılavuzu almam gerekebilir. Karbon oltu aldığımız için belli bir süre balıkçılık yapacağım. Şu bitince artık onu aktif ederiz. Bu arada üzerimdeki para da 7 won 326 M. Çünkü pazar karakterimdeki bazı eşyalar çekilmiş. Bayağı bir eşya vardı balıkçılıkla ilgili.
Şu an yani şöyle bakınca bir 10 won paramız var. Gayet iyi. İyi oldu bu. App kupon almama rağmen bu kadar para var. Şimdi ben dinlenmeye kaçıyorum yavaştan. Çünkü 9 dakika var. Omzum hafif ağrıyor. <laughs> Biraz şöyle dinleneyim. Çünkü balıkçılıkta bayağı efor sarf edeceğim. Sonra başlarız yavaştan. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere balık yapboz oyunu etkinliği aktif. Başlıyorum. Saat tam 7. Duruma göre ben sizi bilgilendiririm. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere altın ton balığı bonusunu alamadık. Neyse, şaşırtmadı. Bu arada bir tane yabi yengeci çıktı. 20 dakikadır balık tutuyorum. 20 dakikada ne almışız? 200 buradan. 300 tane yapboz sandığı, 2 tane deluxe yapboz sandığı almışız. Şimdi her 20 dakikada bir oynamaya başlıyorum. Ondan sonra dinlenip tekrar devam ediyorum. Öyle izlediğim bir yol var. Bu arada işe yaramayan balıkları ters tıklayarak kılçığa veya istiridyeye çevirmeye çalışıyorum. Bunlar da para ediyor. 10 tane kılçığı 8M'den falan satabiliyorum çünkü. O da gelir gelirdir yani. Görüşmek üzere. Şimdi oynamaya başlayacağım. Sonra tekrar devam edeceğim. Arkadaşlar merhabalar tekrardan. Şu an saat 22.12. Yaklaşık 2 saat var event'e. Şimdi yabi sayısı 3 tane oldu. Onu göstermek istedim. 3 tane yabi tutmuş olduk. Çok güzel. Böyle kılçığımız 23 tane vesaire. Yani yandan bunları da kazanmış oluyoruz. Bunlar da para ediyor. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi üzerimde bulunan şey bitti. Hah, düzeldi. Ne derler onun adına? Balıkçılık kılavuzu. Sitedekini almam gerekti ama bir baktım sitedeki çökmüş. İlginç bir şekilde. Beni böyle dakikalarda uğraştırıyor. Mesela şu an alamıyorum şu balıkçılık kılavuzunu. Böyle bir problem var. Bunun yüzünden zaman kaybediyorum. Sonunda satın aldık. Şu üzerimizdeki 50 epi de basalım. Çünkü harcamış olduk bunu. Aynen. App'siz olduğu için <laughs> seri bunlara dikkat etmek gerekiyor. Tamam, şimdi balıkçılık kılavuzu nasıl aktif oluyor? Muhtemelen nesne markete düşüyor. Ama yani bunun yüzünden ben bayağı bir 5 dakikam gitti ya. Şu anda 39 geçiyor. Yani 21 dakikam var. Bakalım. Son hamlelerimizi yapacağız. İki kutuya yakın kılavuzum var. Yani istediğimin çok ötesinde geçti. Verimli geçti bu etkinlik. Yani kolum falan da çok ağrımadı. Herhalde alıştık. Ya da böyle birkaç esneme hareketi yaptım. O yüzden de olabilir.
Zaten ya bir yengeci falan da tuttuk. Başka şeyler de tuttuk. Yani verimli geçti, güzel. Şimdi devam ediyoruz. Yani bu arada fark ettim ki balıkçılığım inanılmaz gelişmiş. Artık yani önceden ben bu 3 defa basamıyordum bile şu balıklara. Çok zorlanıyordum, kaçırıyordum balıkların çoğunu. Bayağı bir problem yaşatıyordu bana. Şimdi çok iyi oldu reflekslerim yani. Anında affetmiyorum. Onun dışında bayağı bir konsantre olmam gerekiyordu balık tutarken. Mesela şimdi yaptığım gibi balık tutarken konuşamıyordum asla. Şimdi balık tutarken konuşabildiğimi fark ettim. Artık bu işler refleks haline geldi muhtemelen. Şöyle bir problem de oluyordu. Mesela ya bir yengecini görünce heyecan yapıyordum, tutamıyordum. Saçma sapan tıklıyordum. <laughs> Tabii o zamanlar 20 M mesela ya bir yengecinin parası 24 M falan. Yani o zamanlar 24 M benim için çok çılgın bir paraydı. Ya şeyi hatırlıyorum. Günde bir tane yabi yengeci tuttuğumda diyordum ki tamam, bilgisayarı kapatabilirim. Yani bu 24 M manyak bir para diyordum. Şimdi çok sıradan bir miktar haline geldi. Hatta eski videolarımda görebilirsiniz yani. Ya bir yengeci tutunca verdiğim tepkiler falan çok heyecanlıydı böyle. Ya bir yengeci tuttuk diye seviniyordum. Bir gün şeyi unutmuyorum. Günde 2 tane tutmuştum. O zaman sanırım ne kılavuz var ne karbon olta var. Normal oltayla tutuyordum. Ya da sadece kılavuz vardı. Aynen. Karbon olta almamıştım. Çok masraflı diye. Çok büyük bir saçmalık yapmışım. Yani öyle olunca bayağı heyecan gösteriyordum yani. Benim için çok büyük paralardı. 24 M bile. Ya bu şeyi gösteriyor. Nereden nereye geldik. Bayağı bir geliştik ya. Bu arada az önce kurbağa balığını tutamadım. Üzüldüm ona. Çaktırmayın. <laughs> Arkadaşlar şimdi saat gece 12. Etkinlik sona erdi. Gördüğünüz üzere tam 2 envanter sandık kastık yaklaşık olarak. 5 tane de diğer karakter de var. Bunda yer kalmadı. Yani bizim ana zihinselimiz de var. Bunlar da öyle pazarda satmaya çalıştığım eşyalar. Zırhımız satılmadı. Kaskı öylesine koyuyorum. <laughs> Yüksek fiyattan belki çeken olur diye. Çünkü yorumlarda gördüğüm kadarıyla kaskı satmamamı söyleyen insanlar var. O yüzden bunu yani şu an acelesi yok satılması konusunda. Kalkanı satmaya çalışıyorum. Bu da gitmedi bir türlü. Yani verimli bir etkinlik oldu. 3 tane yabimiz var. Bir sürü kılçığımız var. Bayağı bir şey kasmış olduk. Güzel yani. Etkinlikten memnunum. Şimdi şu an ayın 13'ü sanırım ayın 27'sinde veya 26'sında bir balıkçılık etkinliği daha var. Biz ne yapabiliriz? Bunları hemen pazara koymayız çünkü piyasa düşük olur. Yani bir 10 gün sonra falan koyabilirim. Şu ikinci etkinlikten önce. O şekilde bir şey yapabiliriz. Yani güzel oldu. Bayağı bir sandığımız var. Umarım bize en az bir 10 won getirir bunlar. Şimdilik bu şekilde. Görüşmek üzere. Bugünlük bilgisayarı kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.